Hastalarımızdan bize bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Yani her 20 yaş dişi çekilmeli mi? Hayır, her 20 yaş dişinin çekilmesine gerek yok. 20 yaş dişleri nasıl birinci azımız, büyük azımız, ikinci büyük azımız varsa ağzımızda 20 yaş dişleri de aslında üçüncü büyük azı dişlerimiz oluyor. Yani diğer dişlerden çok da bir farkı olmuyor. Eğer ki fonksiyon görüyorsa, ağzımızda 20 yaş dişimiz düzgünce çıkmışsa, karşısındaki dişle kapanışı, yani karşılıklı olarak kapatılabiliyor ve çiğneme fonksiyonuna katkı sağlıyorsa 20 yaş dişimizin diğer dişlerimizden bir farkı yok ve ağzımızda sağlıklı olarak kalmasının tabii ki bize faydaları var. Ama ne zaman ki tam düzgün çıkamadığında ya da karşısında diş olmadığı takdirde uzadığı durumlarda ya da çıkamadığı durumda enfeksiyona, kiste, orada daha tehlikeli şeylere sebep olacağı durumlarda biz çekimine karar veriyoruz. Çünkü her diş düzgün çıkmıyor. Yani üst çenede ya da alt çenede çene darlığı olduğunda bu bir genetik faktör. Yani çenemiz darsa oraya 16 diş sığmayabiliyor. Yani 15 diş sığıyor, 14 diş sığıyor, 20 yaş dişlerimiz sığmıyor. O durumda dişler de çıkma eğiliminde oluyor ve çıkabileceği her açıdan kendini çıkartmaya çalışıyor. Mesela düz çıkması gerekirken çenede kemik olmadığı için yan duran bir diş çıkamadığı için tutuyor, yandaki dişe doğru çıkmaya başlıyor. Bu dişin yandaki dişin köklerine böyle bir durumda zarar vermeye başlıyor. Aslında biz bu dişi korumaya çalışırken bir tane ana dişimizden daha olabiliyoruz. Çünkü yüzeyden bu çürüğe sebep olabileceği gibi daha tehlikelisi kök bölgesinden sebep olabiliyor. Kök bölgesinden sebep olursa da bizim dişimizin hem mukavemeti açısından hem orada kalabilmesi açısından ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. Ama bu diş normal yatık bir diş değil de dikey normal çıkmış bir diş olsaydı yanındaki azı dişinden herhangi bir fark olmayacaktı. O yüzden ağzımızda kalmasında bir sakınca olmayacaktı. Yani her 20 yaş dişi illa çekilir diye bir kaide yok. Önemli olan ağızda sağlıklı olarak bulunabilmesi. Ama mutlaka 20 yaş dişlerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü 16 yaş ile 25 yaş arasında çıkan dişler bunlar. Eğer ki 25 yaşına kadar bu dişler ağzımıza çıkmamış ve oluşmamışsa o zaman mutlaka bir çene filmi alınıp bir karar verilmesi gerekiyor. Orada gömük olarak kalmış olabilir, hiç oluşmamış olabilir, birden fazla oluşmuş 20 yaş dişi olabilir ya da diş benzeri oluşumlar olabilir. Bunlara kısa dönemde müdahale edilmesi gerekiyor ve dişlerimizin ağzımızda bu sayede sağlıklı olarak kullanılması gerekiyor.